Su yapma, perdeler açık, içerisi görünür. Hı. Ne o kız, bir de bana dersin, cam güzeli... ...oturmuş büyük aşkın Zekeriya'nın gelmesini mi bekliyorsun? Aman kurt yesin onu. Eskiden geç geleceğim diye bir telefon falan ederdi, şimdi artık o da yok. İyi ya kız işte, sarhoş gelip pıt diye sızar bir tarafa. Süpermarketten neler aldınız diyecek vakti olmaz. <laughs> Yoksa bu akşam babamdan çekeceğin vakti. ...çıtlatma kız, gece gece şeytanlar toplaşır. Aman anne bunal geldi senin şu batıl inançlarından ha. Yok gece sakız çiğnemek, ölü eti çiğnemektir. Akşam niye ıslık çalarsan cinler toplanır... ...tırnak kesersen hortlaklar şişir, bilmem ne. <laughs> gece gece sanki evdeydi... Zombi kıraathanesi. Geleni gideni eksik olmuyor evet. <laughs> Karının çekirdek çıtlatıp şeytan topladığı yetmiyor. Bir de anneye ağız burun eğiyor. Bana bak o ağzım böyle yamulur biliyor musun? Kim ağız eğiyor <laughs> ya? Hadi hadi topla topla. Hı? Kadına bak ya. Gece vakti camın kenarında korku filmi yazıyor. Yok karabasanlar, hortlaklar, afaganlar bilmem ne. Bana bak. Hı. Seninkilerin ışığı yanıyordu. Kimmiş o benimkiler? Ama gündüz üniversiteler üniversiteliler canım. Hani şu karşıda oturan. Ne olmuş onlara ışıkları yanıyorsa? Ders çalışıyorlardır herhalde çocuklar. Artık bilemeyeceğim Sıdık'a ders mi çalışıyorlar, başka şey mi yapıyorlar? Onu Allah bilir. Gece gece dil altında bakla saklanmaz anne. Vampirler tedirgin olur. Çıkar bakayım dilin altındaki baklayı. Ne demek istiyorsun sen? Diyeceğim şu ki kız... ...bu üniversiteliler terörist bombacı falan olmasın. Karşıki evde örgüt evi falan. Hakikaten kız, ben bir gidip ağızlarını arayayım. Ha? Annem varsa iki metre dinamit fitili istiyor diye. Ha? Bakalım verecekler Ya da gidip kapılarını çalayım. Sizde fazla örgütsel dökümanla, çeşitli çap ve ebatlarda ateşli silah var mı diyeyim he? Ne dersin? Dalga geçme kız anneyle mesela dedik. Hem niye olmasın? Hı. Başlarını bir büyük yok. Üç tane kazık gibi olan böyle bir evde. E, evli değiller, bir şey değiller. Ya el alemin medeni durumundan sana ne anne? E doğru tabii, teröriste kim kız verir? E, giriş saatleri belli değil, e, çıkış saatleri belli değil. E, bir yere üç tane bomba atacaklar da eve ekmek getirecekler garibanlar. Pes vallahi! Uluslararası terörizmden nikah konusuna geçebilen tek strateji uzmanı sensindir herhalde. <laughs> Ay öleceğim yak kalır ama. <laughs> sen dalga geç bakalım anneanne, sen böyle dalga geç. Bir kere bunlar evli olsa böyle şey etmezler tamam mı? Orası da hücre evi yerine aile evi olur. Eh, sofranın kurulacağı saat belli olur. E, çocukların çamaşırı yıkanır, ütülenir. Gece oh, gece eslenmez anne, insanın ağzına ötbek kaçar. Ay ötbek ne kız? Ecinli, şeytan, ifrit onlardan işte en tehlikelisi. Sen şu karşı çocuklara takmışsın anne, illaki teröristlerdir diye. Halbuki insanın ağzına ötbek kaçması daha tehlikeli bir şey. Kim takmış kız? Yalan mı? Bir kere burası aile ortamı. Hmm. Girip çıktıkları saat belli değil. Kim oldukları belli değil. Bakıyorum sabahlara kadar ışıkları açık. Ders çalışıyordur dedik ya çocuklar. Gündüz derslerini çalışsınlar itler. Bak <laughs> <laughs> ağzına etmek kaçtı gördün mü? <laughs> Hı, bana bak koparırım kız o parmağını senin. Ya <laughs> sıpası. Oğlanların tarafını tuttuğun yetmiyor. Bir de anne öpmek yapıyor. <laughs> Anne, sen dedirmişsin resmen ya. Elin çocuklarını kimi rahatsız ettiğini gördün ki. Aslı onların alt kattaki herif manyak. Her gece barta barta karısını dövüyor. Geçenlerde de balkondan aşağı sarkıttı kadıncağızı. Olsun onlar aile. Adam karısını balkondan aşağı sarkıtıyorsa bu evliliğin tuzu biberi tamam mı? Evlilikte karı koca arasına girilmez. Sana bana ne? Öbür itler öyle mi ya bekarlar? Sen ne dersen de. Bak bir mahallede... Dul karı oturmaz bir. Ee? bekar oğlanlar oturmaz iki. Mahallenin bereketi kaçar kız. Bir de şeyler oturmaz. Hani varıyor bir tane orloncunun üstüne sokağın başında. Niye öyle diyorsun kız? Onlar çok şeker insanlar. Hele de uzun boylu olanı. Hmm, adı Perihan hani. Eski Perihan abla dizisindeki gibi herkesin derdiyle ilgileniyor. Ne olmuş? Ya öyle değil işte. Perihan abla değilmiş o. Nasıl söylesem? Perihan abiymiş kız. Günah söyleyenin boynuna bakkal görmüş. Boynunda böyle nal kadar Adem elması varmış kız. Ay kadınların boynunda Adem elması olmaz Sıdık'a. Nah bak böyle olur dümdüz kaymak gibi. Ayağına da bakmış bakkal. Taraklı. En, yani en aşağı 41 numara. Ya. Ay, bakkal bir punduna getirip donun içine de baksaymış var. Aman. Ay ne gerek var canım. Ay onların konuşmasından da belli ne oldu. Böyle. Ay bakkal bey. Bakkal bey. Ayıp ayıp be. Ne biçim konuşuyorsun Sıdık'a sen anneyle öyle? Yani Elin Perihan abisi için burada normal bir insan olan anneyi ayıplıyor. Anne, alevli oklar atalım mı uğursuz evlere ha? Ya da mancınıklarla taş atalım. Şu karşı evdeki bekar olanları diyorum. Gidip evleneyim ben bir tanesiyle. Mahallenin bereketi kaçmasın. Ben evlenince öteki ikisini terörist diye ihbar ederiz. Kız deli deli konuşma böyle gece vakti. İyi ya işte gece vakti gece saldıralım. Sen gözüne ayakkabı boyası sür, kamuflaj olsun. <laughs> Yıldırım nikahını basarız, kurtulur mahalleli. Ben mahalleli için o kumral alana feda ederim kendimi. Kurarız yuvamızı. <laughs> Işıklar erken söner, çamaşırlar sıkız gibi olur. Kız baban duşta var ya bu söylediklerini gebertir seni, gebertir. beni öldürürse problem değil de nikahlandığım o kumral çocuğu öldürürse ben dul kalmış olurum. Oysa sizin biraz önce işaret ettiğiniz gibi dul karıyla bekar olanlar mahallenin bereketini kaçırır. Kız ne biçim konuşuyorsun sen böyle anneyle ha? Yani çenene vurdu Sıdıka, çenene. Bak, ben senin kötülüğünü mü istiyorum Sıdıka? Niye dalga geçiyorsun benimle? Rafeteli Roman bile kurdu yuvasını, e, yaptı çocuğunu... E, ...evi belli, işi belli. Ki e, çift laf edilmez sen ha! Ben yatmaya gidiyorum, hadi! Nereye kız tuttu bir dakika? Daha karşıydı ki ailesiz bekar olanları gaflet uykusunda bastırmaya gideceğiz. Mahalleli barikat kursun, komuta bende!